Değerli takipçim, değerli Aslan Burcu'm hoş geldin. 21-28 Nisan arası haftalık kahve bakımını yapıyorum. Niyetlerimizi tutalım. Beğenen, yorum yapan tüm takipçilerimize niyetlidir. Evet, şöyle göstereyim size de fincanınızı. Evet Aslan Burcu, falına baktığımda ilk gördüğüm hanenin üzerinde batan bir güneş figürü var. Şu alt kısımda görebilecek misiniz bilmiyorum ama tam şu alt kısımda. Haneye göre güneşin büyüklüğüne bakarsak bu senin büyük bir dileğin olduğunu gösteriyor. 3 ay gibi bir sürede bu dileğinle alakalı mal ya da mülk alımı gibi düşünüyorum ben. Bu dileğin hayatına giriyor gözüküyor. Bu sıralar eşinizin hiçbir şeyden hoşnut olmadığı durumlar yansımış gözüküyor. Burada da sizin diğer insanlardan farklı olarak bir takım fiziksel ve manevi uğraşlar, çabalar içerisinde olmanız gerektiğini söyleyebilirim. Yaşanan dalgalanmalar, soğukluklar, verilip tutulmayan sözler gibi durumlar yeterince ilgi, alaka ve fedakarlık göstermediğiniz için bu durumların nüksettiği gözüküyor aslında. Ancak bahsettiğim durumlarla alakalı çabalarsanız anlayış ve affedicilik ile ailenizin yüzünü güldürüp mükafatını alırsınız gözüküyor.
Siz birini kaybetmişsiniz. Allah rahmet eylesin. Çok da üzülmüşsünüz bu duruma. Bu kişi ettiğiniz duaları duyuyor gibi geldi bana. Yani kısa bir süre içinde de rüyalarınızda görebilir, bu durumda da mutlu olabilirsiniz. Bazı şeyleri çok fazla kafanıza takıyorsunuz. Deniz gibi dalgalı gelgitler yaşıyor gözüküyorsunuz. Bu karmaşalardan kurtulmak için önünüze fırsatlar çıkacak. Dikkatli ve sabırlı olmalısınız. Biraz daha zamanı var. Şimdi burada bekarlar için hayırlı bir kısmet yakın gözüküyor. Sen biraz inatçısın, kabul etmeyebilirsin fakat bir kere daha düşün derim. Hayırlı olarak gözüküyor çünkü. Deneyin derim ben. Senin böyle kopmayacak kadar güçlü bir dostluğun var. Dostunun olduğunu görüyorum yani. Araya böyle mesafe de girse, yanlış anlaşılmalar da girse, yollarınız yeniden kesişiyor. Böyle uzun vadede hayatında var olacak bu dostluk, ona kıymet vermelisin ve bağı korumalısın. Evet. Tabağınıza da bakalım. Dileğinizi tutabilirsiniz. İki dileğiniz vardı. Biri yavaş da olsa oluyor. Diğeri şu an durağan döneminde. Evet.
Şimdi tabağına baktığım zaman böyle gökyüzüne doğru uçan bir kuş var. Böyle dibinde de 7 rakamına benziyor bir figür çıkmış. Yani benzer rakam gibi gördüm ben. Bu demek ki sana müjdeli bir haber geliyor. Aynı zamanda yedili vadede güzel fırsatların olacak gibi duruyor. Yani burada içindeki gücün ve potansiyelin farkındasın. Maddi olarak karşına çıkacak engellerin var, zorlukların var. Bazı olumsuzluklar sebebiyle ertelenme durumları yaşayabilirsin. Ama sabırlı olmalısın. Senin için henüz doğru zamanı gelmemiş ve bunun bir süreç olduğunu unutmamalısın. Geçici bir süreç. Fakat burada sen pozitif olup pozitif bakmaya devam edersen bu sürecin de geçip gideceğini kolaylıkla göreceksin. Evet. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.